Duygu yönetimi ve eylem gücü birlikte çalışacak burada. Ağdalı duygular, depresif duygular, karamsarlık, e, atalet, cesaretsizlik, içe kapalı tutumlar, izole bir oluş, bütün bunlar size hizmet etmiyor. O güzel sevgi dolu yüreğinizin dayanışma duygusunu sevginizi paylaştığınız bir ortamda açığa çıkaracaksınız. Çünkü artık iletişimci, girişimci, sosyal bir varoluşla, iradeyle, cesaretle merkez sahneyi almaya hazır olması gereken bir grup var burada. Hem girişimci olup aynı zamanda işbirliği, dayanışma, dengeye adapte olabilirsiniz. Hem girişimci olup aynı zamanda empat, psişik, sağduyulu, özverili bir varoluş olabilirsiniz. İnsan psişesini algıladığınız, güdülerini algıladığınız, insanların duygusal, fiziksel ve zihinsel ihtiyaçlarının farkında olduğunuz ve onları güzellikle, sevgi ve dayanışmayla beslediğiniz bir alanda girişimci oluyorsunuz belli ki. Uğurlu olsun.